X L kırk on beş step down modülü. Voltaj ve amperi düşürüyor bu. Fakat şu çıkış kabloları birbirine değdi. Ve şuradaki çıkış direncini yaktım. Tabii ki istemeden oldu. Buradaki direnç R sıfır elli. Bu sıfır beş ohm oluyor sanırım. Eğer bilginiz varsa benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Buraya normal direnç koyabilirim. Fakat sıfır beş ohm yok elimde. Bir de renk kodlarını bulamadım açıkçası. Eğer bileniniz varsa bana yardımcı olursanız çok iyi olur. Bunun kısa devre koruması var diye biliyordum. Fakat şu kablolar birbirine değince maalesef buradaki direnç resmen patladı. Şu şekilde. Şöyle yedek bulunduruyorum elimde bir tane. Bakın buradaki direnç R sıfır elli. Buraya nasıl bir direnç takarsam bu modülü kurtarabilirim. Bileniniz varsa lütfen yorumlarda bana yardımcı olun. Çok güzel bir modül. Sadece voltaj ve akımı düşürüyor. Bileniniz vardır muhtemelen. Maalesef şu şekilde buradaki direnç gitti.